Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bugün astronot zırhın astronot zırhının ikinci parçasını veren sürpriz kutuyu alacağım. Arkadaşlar şimdi robota gidiyoruz. Arkadaşlar işte burada. Arkadaşlar şimdi <laughs> uçan bir şey, uçan bir eşya çıkarın. Ben sana çıkaracağım. <laughs> Durun. Şöyle gördüğünüz gibi yukarısı var. Burada bir tane sürpriz kutu vardı. Ha, arkadaşlar gördüm sürpriz kutu. Ama böyle zıplasam <laughs> olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Zıplasam <laughs> olmuyor. Şu an çok kötü. <laughs> Ah tamam tamam tamam. Arkadaşlar düştüm. Ya balonla falan mı denesem? Arkadaşlar olmuş. Tamam. Tamam. Ya bu ne? Ay ben şansıma. Ha, oldu oldu. Allah seni ben. Evet evet evet. Aldım. Arkadaşlar. İnanmıyorum. Arkadaşlar inanmıyorum. Aldım. Arkadaşlar şu an astronot zırhının parçaları var bende. Aldım ikisini de. Bir çanta biliyorsunuz. Diğeri de kıyafeti. Şu an çok mutluyum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugün video bu kadardı. O zaman ne diyoruz? Astronot zırhın parçalarını hepsini alın arkadaşlar. Bitmeden. Ne diyoruz? Sevgiyle kalın. Hoşçakalın.